Ben bir ekmeğim başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, bugün bir ekmek olacağız. Görevlerimizi yapacağız. Ne bileyim tost falan olacağız. Story modu varmış, hikaye modu. Canlar hikaye modundan başlıyoruz.
Ya.
Bir sürü bölümü var. Beğenirseniz onlar da gelecek. Şu an amacımız sanırım tost olmak. Bak tost ekmeği olacağız.
Evet, biz tost ekmeği olurken siz bolca beğeni atmayı unutmayın.
Ve bu oyunun yönlendirmesi zor diye biliyorum canlar. Şu an yapamıyorum mesela. Bak şu ekmeğiz biz.
Oh.
Hop ikiye basıp yönlendirebiliyorum. Aa güzel.
Çıktık.
Burada reçel sürebiliyor muyum ekmeğimize?
Oh.
Bıçakla mı süreceğim? Nasıl süreceğim canlar? Hop.
Ay kırdın.
Nasıl kırıldı bu reçel kabı? Ah, ama bulanıyor bulanıyor, sürebiliyorum.
Ya sür.
Sür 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 şöyle hop hop.
Sağına soluna iyice sür de güzel güzel bir ekmek ol.
Sürdüm mü? Sürdüm mü?
Oo, çok güzel sürmüşsün.
Mükemmel sürmüşüm canlar. Şurada tereyağı var sanırım. Biraz da üstümüze tereyağı sürelim görevlere başlamadan önce.
Oh.
Biz ekmek olarak yönlendirebiliyoruz canlar.
Hadi. Bunlar tuz muydu?
Mesela hop.
O, ay onun kabını da kırdın. Sen güçlü bir ekmeksin.
Ben çok güçlü bir ekmek olabilir miyim? Dur biraz şöyle tereyağı süreceğim.
Şuradan şuradan.
Şöyle şöyle.
Sırtıma da.
Şöyle kenarından kenarından ha.
Azıcık da sırtıma sür.
Olmadı olmadı, bir dakika. Dörtlü öbür tarafa gitmem lazım. Birini kullanamıyorum. İkiyi kullanabiliyorum. 2 ile. He. Şöyle 3 ile bu tarafa. Sürdün mü?
Evet. Sür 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 sür.
Şöyle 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 şöyle. He he he. Dörtlü öbür tarafa dayandığım zaman iyice sürüldüm.
Hadi.
Bence tamam canlar, reçel ve şeyi çok güzel sürdük.
Tereyağımız güzel oldu.
Burada bir şey var. Su mu var? Biraz da ıslansak mı?
Islanalım mı? Islak ekmek güzel olmaz ya.
Islak ekmek güzel olmaz mı?
Tostun nerede? Tosta git artık.
O zaman gidiyorum. Tost makinesi nerede canlar? İleride mi? Sanırım aynen ileride.
Oo, kapının orada. Nasıl gideceğiz oraya?
Gidip bilmiyorum. Oraya kadar zorlu mücadele var. Siz tam şu anda güzel beğeni atmayı unutmayın. Sandalyeden oraya devirebilirsem gideceğim canlar bak.
Hop. Düştük ama ya.
Güzel. Ve oyunda şöyle... Aa, sandalye düşüyor. Dur dur.
Aha. Hayır sen de düştün.
Şöyle bir mantık var. Kirleniyorum şu an. Çok fazla kirlenirsem oyun beni atıyor. Yani yeniden başlamam gerekiyor.
Ya.
Şöyle 3. 3'e bas. Çık yukarı. Çık çık çık. Çık. Ah, tamam. Oh. Yere ayaklarıyla basmışlar ya, yukarı tarafta kirlilik var. %72 oldu. %0 olduğu zaman oyun bitiyor.
Ya var ya, zaten bu ekmeği yemeyin.
Niye? Reçelli meçelli çok güzel ekmek. %72'si daha taze duruyor.
Kuşlara verin bu ekmeği.
Hayır hayır, tost olmaya gidiyoruz. Zorlu mücadelelerle tost olacağız canlar.
Bu ekmekten toz olmaz.
Olur olur olur. Aa, yapabilirsin.
Kirlendin.
Tutun. Tutun. Hayır, tutun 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 tutun.
Çok kirlendin. Bire bassana.
2 2 alamıyor öyle. Parlaması lazım bak. Şu an 2'ye basmam lazım. Tutunabilsem, 2'yi yakalayabilsem.
Hadi.
2 yakala dostum. Şu bıraksam.
Hadi iki, hayır.
Kirleniyorum, kirleniyorum. <laughs> Kirleniyorum.
Evet şu an çok çok pis oldun.
Kirlen şu an. Şu an kirlenmeye devam ediyorum.
Ya evet.
2, 3. Oyun çok zor canım. <laughs> Pervane gibi dönüyorum.
Allah.
Şöyle yukarı. Bir dakika 4. Şöyle 4'e basacağım yukarı çıkarsam. Çok güzel. 2'ye basabilirsem mükemmeliz.
2 3.
Şu an 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Canlar böyle yönlendiriyoruz.
Ya yapış yapış gidiyoruz. Bir dakika. 1 1.
Birle kendimi şöyle yukarıya bir atsam çıksam olay bitecek.
Hadi.
3, 3 yakala. Güzel. 2.
2. Atla 4. Bas 4'e.
Şöyle 4'e bastım. At kendini dostum. At yukarı. Yapabilirsin hadi. Hadi.
Hadi hoppa.
Aa, çok güzel. Bıraktığım zaman düşecek gibi ama. En azından 4'ü bırakayım.
Çok titriyoruz.
4'ü bırakayım.
Çok titriyoruz.
Şöyle.
Hadi hayır ya.
Bu oyun aşırı zor olabilir mi?
Evet, bu oyun gerçekten çok zormuş. Ekmek sürekli düşüyor.
Ekmek hiç akıllı durmuyor ki. 3.
Yönlendiremiyoruz ki.
Şöyle biri yakalarsam.
Bir.
Tamam çıktım. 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 Çıktım.
Hadi. Hadi.
3 3 dostum, 3 dostum. 3. Çok güzel. Öbür tarafa.
Hadi.
Öbür tarafa. Bak şu tarafa.
Hayır.
Hop. Çok güzeliz. Masanın üstüne zorlu mücadele sonunda çıktık canlar.
Yapıştık ya.
Gidiyoruz ya, o toz şeyine gideceğiz.
Ama kirlendik.
Hayır, %68'imiz temiz hala.
Bu tostu camdaki kuşlara verin.
Hayır ya, ben yerim, çok güzel olacak.
Ay et böceklenmiş.
Biz niye şu an... Aa, ete dokunduğum için mi?
Kirleniyorsun.
Böcekli yere dokunduğum için mi kirleniyorum?
Evet. Böceklenmiş. Bu evin sahibi kim kardeş ya?
Hayır. Her yeri de kırdık ya. Sonra bir kamerayı mamerayı <laughs> izlese ekmek yapmış.
Ekmek kırıyor.
Şimdi benim buradan buzdolabına tutuna tutuna canlar gitmem lazım ama bunu nasıl başaracağım hiç bilmiyorum.
Hayır düşeceksin. Biraz daha öne git. Buzdolabına doğru git.
Şu an güzel, 4'e basabiliyor muyum? Basabiliyorum. Buradan buzdolabına yapıştım mı? 1 ile yapışacağım sanki.
Yapışır gibi oldun. 3'le yapıştın.
3. 3 ile yapıştım. 1.
1.
Güzel.
Hadi at kendini çabuk.
4. 3. 3. 3. 3 güzel. Şuradan 2'ye geçmem lazım.
1.
Şuradan 4'e. Mükemmel gidiyoruz. 2'ye. Mükemmel gidiyoruz. Anam takıldım. Hayır, açılma.
Hayır.
Açılma. Açılma. Açılma, öbür tarafa. Öbür tarafa.
<laughs>
Hayır ya.
Bu ya çok zormuş. Bu nasıl iş ya?
Biz ne yapacağız?
Kapanış tepesinden atlaman lazım.
Tepesinden atlayamam ben bunu. Ay 4 4 düşme aşağı. Hop. Çok güzel. 2 2.
Hayır.
Öbür taraf. Hadi çek öbür tarafa. Çek. Çek. Çek.
Tek, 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 tek.
Çek. Çek. Çek.
Hayır.
Hızlıca hızlıca. Hadi, hayır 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 hayır, gitsene dostum. 4 3 1 2 2 çık çık, kirleniyorum kirleniyorum kirleniyorum.
51 oldu. Hayır, bu oyunu başaramayacaksın.
Hayır başaracağım. 46 çok güzel. 46 çok güzel. Çok çok güzel.
<laughs> Hayır.
Canlar %0 olmadığı sürece yenir bu ekmek. Yenir. Şimdi birazdan makineye gireceğiz. Temiz temiz temiz.
Yenmez.
Temiz, hiçbir şey olmaz. Bismillah deyip yiyeceğiz.
Kesinlikle yemiyorsunuz.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Ya buralarda köpüş möpüş varmış. Sakın bu ekmeği ağzınıza almayın.
Hayır. %29 oldu. <laughs> Hayır, tertemiz ekmek ya.
Kesinlikle. Bu ekmeği siz kuşlara muşlara verin.
Şunu kaldırsam aslında şu. Aa!
Nereye zorluyorsun? Bire basarken nasıl kaldırmayı düşünüyorsun?
Şöyle.
Bir. Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı. At 4, 3.
3 3. At. At, 4'ü yakalasam aslında şöyle.
Ay orada da şey var. Bulaşık var.
Ben buradan nasıl gideceğim?
İçine bir düşersen.
Şöyle kenardan kenardan gitsem ne olur?
Ne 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 ne.
Ne ne ne. Şu arası açık deme. Hayır, arası açıkmış, duvardan gideceğim. Canlar oyun inanılmaz garip bir hal aldı.
Düşeceksin. Düştün.
Burada mı kirli? Burada mı?
Evet, 0 oldun. Artık ıslandın dostum. Senin gibi ekmeği kimse yemez.
Hayır, bu gerçekten şaka ya. Şaka, bu kadar zor olamaz.
Evet.
Hayır canlar, tost makinasına gitmek bu kadar zor olmamalı. Bir tost bu.
Yani işte sen akıllı akıllı reçelsiz meçelsiz git.
Reçelsiz meçelsiz gideceğim. Uğraşamam reçelle meçelle.
Akıllı akıllı bak.
Hapidik hopidik gideceğim.
Düşme, yemem senin gibi ekmeği.
Bu tarafa gitmem lazım. Benim bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Öbür tarafa.
4 ile şu tarafa. Hop güzeliz. 2 ile bu tarafa.
Heh.
Tamam. 1. İttir dostum. İt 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 it. Sandalyeye düştükten sonra olay kolaylaşacak canlar. Şöyle 1 2 ile bu tarafa. Hop. Devril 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 devril. 3 4 ile böyle.
2 2 tutması lazım. Gitme. 2 tutmuyorsa gitme. Yere düşeceksin.
4 tutuyor mu şöyle?
Bakalım. Bakalım.
Şöyle bir tutturabilsem canlar.
Hop 3. Hop 4. Hop.
4 yakalayacak da yakalayamadı.
Hop 4.
4.
Hayır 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 hayır.
Yine kirlendik, yine kirlendik, yine kirlendik.
Pislendin.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Gidiyorum, hemen gidiyorum, hemen gidiyorum.
Pislendin.
Yapıştım, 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 yapıştım.
Hayır, yemeyin.
Hayır, hayır, hayır. %87 temiz.
Yemeyin bu ekmeği. Yemeyin, kendimi şey gibi hissettim. Neydi ekmek yemeyin diyen kadının adı?
<laughs> Hatırlayamadım.
<laughs>
Ama Canan Karatay.
Ay, Canan Karatay. Kesinlikle bu ekmeği yemeyin.
Hayır, bu sağlıklı bir ekmek. Hop, hadi yapabilirsin dostum. Hop, çok güzel. 1 2. Çözdük biz bu oyunu. Çık, çık. Adamsın. Böyle 3 4.
Ay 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 ay, düşüyorsun, düşüyorsun.
Çok da çözememişim. Çok da çözememişim. Kaldır, kaldır, kaldır.
Bu ekmeği mayasından dolayı değil, pisinden dolayı yemeyin. Öyle bir ekmek bu.
<laughs> Ama ben şuralardan nasıl çıkacağım ya? Böyle zor bir oyun ben görmedim hayatımda.
Ya buradan çıkman lazım. Daha ne yolların var, ne yolların var.
Çok güzel.
Al. Al şöyle geldi bir kırdı gitti.
Kırdı gitti.
Böyle geldi çat dedi kırdı gitti.
Ah, çok güzel.
Hop.
Hop şu tarafa. 3 4 hop bu tarafa.
Onu da kırayım. Şu elmaları da kırayım.
1 2 hop bu tarafa.
Aa, kıramadık.
1 ile şu tarafa. Mükemmel gidiyor. Aslında çözsek var ya.
Buna yetecek.
Şu an çözsek oyunu mükemmel oynarız diye düşünüyorum.
Ne? Onun içinde bir şey var.
Vallahi bir şey var canlar ama ona şu an bulaşmayacağım.
Yomi yomi falan bir şey yazıyor orada.
<laughs> Şu an 4 ile bunun etrafından geçmek istiyorum.
Yumi yumi falan. Jenga oynayalım. Kafamıza düşsün.
Kafamıza düşerse bize zarar verir mi hiçbir fikrim yok canlar. Şöyle bir gel dostum, sen ekmeksin ya. Şöyle bir geçsene kenarından.
Gel dostum. Ekmek olmayana ekmekten iri mi?
Şu an tabağa geldik canlar. Güzel ilerledik bence bu sefer de.
Böcekler var orada.
Bu sefer farklı bir yoldan gitmek istiyorum. Buzdolabının üstüne çıkacağım.
Ya böceklere gidiyorsun.
Ha, böceklere dokunmayacağım. Mesela 1-2 ile şu tarafa gitsem bir daha.
Ama böcekler sana dokunmuş.
Sonra 2-4 ile çıkabilir miyim?
Böcekler sana dokunmuş. Oradan oraya nasıl atlayacaksın ya?
Aa, cipsi yapışmış. 2-4 güzel. Çıktım. Çıktım. Hadi bir daha. 1-3. Hayır.
Cipsli bir ekmek olduk artık. Daha ağırız.
Şu an.
Aa, bir de onun içine düşüyormuşsun.
Hayır.
Tersine devrildin dostum. Ay böcekler.
Buradan çıkamıyorum ki. Çekilin üstümden. Çekilin üstümden. Ekmeğim alt tarafı ben.
Eyvahlar olsun.
Bir şeylerin altında kalmış gibi hissediyorum. Sen de hissediyor musun?
Aynen, şu an kapağın altında kaldık.
Şu an kalkamıyorum.
Kapak bırakır mısın dostum? Gitmek istiyorum. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Sen büyüksün kapak. Sen büyüksün kapak.
<laughs>
Beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir şuradan bir sal.
Şuradaki şeyleri bir kır. Yık.
Kıramıyorum, çıkamıyorum. Buraya takıldım canlar.
Yık orayı geç. Yık geç babanı diyor.
Hayır.
<laughs> Yık geç orayı.
Ekmek olarak kenardan kenardan gidebilir miyim?
Ya biz garip bir ekmeğiz ya. Bizi bir salsanız ne olur ki? Zaten gidemiyoruz.
Hadi yapabilirsin.
Oo. O kadar tabak kırıyorsun. Şu plastiği mi çıkartamadın ya?
Plastikten çıkamadık canlar. Ah, kurtardım, terledim. Kurtaramamışım.
Hayır, hala kurtaramadın.
Plastiğin içinde takılı kaldım. Hayır ya, hayır ya. Canlar inanılmaz zor bekme.
Kardeş bizim bir süremiz var galiba.
Plastiği bırakır mısın? Aynen aynen. Süremiz var. Süremiz bitecek.
Öbüründe pis olduğumuz için yenildik. Bunda da süremiz bitecek.
<laughs>
<laughs> Gidiyor. <laughs>
Canlar bu oyun sinir krizi geçirttirir. Çıktım, çıktım.
Hoppa. Hadi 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 hadi.
Of.
Terledim ya.
Canlar bu oyun imkansız. Bu oyun imkansız. Ekmeği tost makinesinden bu sefer geçiremedik ama diğer sefer geçirmek için çok uğraşacağız.
Terlerim.
Siz güzel beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.